Canlarım benim, arabayı ve diğer hediyeleri kazanmak istiyorsanız profilimdeki Instagram hesabımı şimdiden takip alın ve beklemede kalın. Hepinizi seviyorum. Şans sizden yana olsun.
Ustam bir dakika. Şu dünyada tek başına kalsan ne yapacaksın?
Usta ben zaten tek başımayım ya. Hangimiz sevmedi çılgınlar? Yani bunu yaparak benim adımı silmeye çalışıyorsun ama yemez kardeşim. Sen de senin feriştahın da gelse. Şuraya bak ya, böyle bir şey var mı ya? Buraya bant yapıştırmışlar sırf benim adım gözükmesin diye. Emek verirsen senin de olur kardeşim. Böyle gerek yok yani. Ayıp ya. Arkadaşlar madem meydan okuyormuşsun, meydan okumanı kabul ediyorum. Sen patlatmasını bilmiyorsun kardeşim. Patlatacaksan bize geleceksin. Arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar. Elimde toplamda altı adet balon var. En sevdiğim renk sarı. Yani bu demek oluyor ki altı gün sonra bu arabanın çekilişini başlatacağım. İlk gün bugün bitiyor. Bu balonlar elimde patlıyor ya. Mesela altı gün her gün biri patlayacak. Bittiğinde çekiliş başlamış olacak. Bu ilk balon patlıyor. Hadi hayırlı olsun. Kaldı geriye beş gün. Bu araba beş gün sonra sizin olacak. Canlarım benim, arabayı ve diğer hediyeleri kazanmak istiyorsanız profilimdeki Instagram hesabımı şimdiden takip alın ve beklemede kalın. Hepinizi seviyorum. Şans sizden yana olsun.
Ne olmuş oğlum? Dip gazı koydum, yarın oradayım. Boş lafı tutmayın, listede taptayım. Parolayı çözdüm, kervanı toplayın, ne olmuş? Dip, dip, dip gazı koydum, yarın oradayım. Boş lafı tutmayın, listede taptayım. Parolayı çözdüm, kervanı toplayın, ne olmuş?
Yazı değil turalar, atacaksan karalar, kapanmayan yaralar beraber saracaksan gel gel.
Göz karşıma bakayım, göz karşıma bakayım, sana bir doya doya, sana bir doya doya, sana bir doya.
Kremayı alıyorum. Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı Ramazanlar. Şu görmüş olduğunuz araba sizin olacak. Kesinlikle cebinizden kuruş para çıkmayacak. Ücretsiz şekilde size vereceğim. Yapmanız gereken sadece Instagram hesabımda post olarak paylaşacağım ve orada yazacak. Kurallar çok basit. Sadece beş saniyenizi alacak. Şans senin, bir başkasının ya da bir ailenin olabilir. Şimdiden hayırlı olsun. Gelin. Sahibi olduğunuz arabaya şöyle bir bakın. Dışına bak. Gel şunun bir de içine bak gel. Maşallah. Buram buram emek kokuyor. Ve bu arabanın yanı sıra aşağı yukarı iki yüz bin liralık da hediye vereceğim. Hepinizi seviyorum. Hayırlı Ramazanlar. Tamam koy şimdi. Bakalım. Koy koy koy.
Gördün mü? Ee, helal olsun be. Bu şimdi bir milyon izlenir ha. Canlarım benim. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Arabayı ve diğer hediyeleri kazanmak istiyorsanız şimdiden profilimdeki Instagram hesabımı takip alın ve beklemede kalın. Sonra ben duymadım, ben görmedim, bilmiyordum olmasın. Hayırlı Ramazanlar.
Ne olmuş oğlum? Gaz koydum, yarın oradayım. Boş lafı tutmayın, listede taptayım. Parolayı çözdüm, kervanı toplayın olmuş. Dip dip gazı koydum, yarın oradayım. Boş lafı tutmayın, listede taptayım. Parolayı çözdüm, kervanı toplayın olmuş.
Bak kimse var mı? Hemen hızlıca.
Hayır.
Yok. Devam et. Bak şimdi araba gelecek. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel. Hızlan yanıma gel. Yani eğer bir arabaya sözünüzü geçiremiyorsanız bu araba işlerini bırakın kardeşim. Dur deyince durmuyorsa o da bir sıkıntı. Dur oğlum. Dur millet seni bir görsün. Dur bakayım. Bak gördün mü? Yani her şey yani konuşmak istemiyorum. Neyse ya. Arkadaşlar son dört gün kaldı. dört gün sonra bu arabayı paylaşacağım. Rengini, modelini, her şeyini göreceksiniz. Onun haricinde bu araba sizin olacak. Şöyle yaklaş. Biraz fazlalıkları var. İdare edeceksiniz. Ama arabayı gördüğünüzde çok mutlu olacaksınız. Hepinizi seviyorum. Son dört gün.